İsviçre devletinin bize bir kuruş yardımı yok. Bir kuruş. Bir kuruş.
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
Devlet yok mu abi orada?
Ne, sos ne sosyal ya? İsviçre dediğin devlet sosyalist polis rejimi, polis devleti. Hiçbir hakkımız yok.
Peki neden o ülkede Türkiye'ye gelelim?
Tamam işte. Onu, ona geleceğim. Ben Avrupa'da, İsviçre'de yaşamamın nedeni İslam'ı tebliğ etmek, Kur'an'ı tebliğ etmek, Sünnetullah'ı tebliğ etmek, bu bir. Çoluk çocuğumuz orada okuyor, belirli bir mevkiye gelmiş. Hem Müslümanca yaşamak, hem insanlara İslam'ı tebliğ etmek, hem kazanmak. Benim çocuğum buraya geldiği zaman burada ne yapabilir? Soruyorum sana. Ne yapabilir burada? Bu, buradaki insanların zihniyetinde insan Avrupa'da yok. Avrupa'daki insan bu kadar zam olmasına rağmen vatanını, milletini sahip çıkıyor. Peki buradaki insanlar ne yapıyor? Sadece vatan haini. Sadece vatan hainliği yapıyorlar. Tamam mı?
Nasıl vatan hainliği yapıyor abi?
Buradaki vatan haini, vatan haini. Sadece vatan hainleri.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.